Yunanistan merkezli bir havacılık firması tasarladığı İHA'nın tanıtım görselinde Bayraktar TB2 SİHA'larını kullandı. Yunan basını kağıttan tasarımın gösterildiği grafikte Türk Bayraktarı hedef alındı yorumunu yaptı. Türkiye'nin askeri gücüne yetişmeye çalışan Yunanistan geride kaldığı insansız hava araçlarına yatırım yapıyor. Hellenic Aerospace Industry Bayraktar İHA'ları ile rekabet edeceğini ileri sürdüğü ürününü tanıttı. Arkitas 2 adlı İHA henüz tasarım aşamasında. Tanıtımı için kullanılan görselde ise TB2 SİHA'sı kullanıldı. Yunan basını Arkitas İHA'sını Bayraktar SİHA'ları ile karşılaştırdı. Greek City Times gazetesi prototip aşamasındaki aracın haberini Yunanistan'ın Türkiye'nin Bayraktar İHA'larına yanıtı başlığıyla verdi. İHA'nın kanat genişliğinin 6 metre, uzunluğunun ise 4 metre olduğu belirtilirken ağırlığının da 30 kilogram olduğu belirtildi. İHA'nın 3 yıl içinde uçuş yapabileceği ifade edildi. Directus adlı Yunan savunma sitesi kağıttan tasarımı gösteren grafikte Arkitas 2'nin bir Türk bayraktarını hedef aldığı görüldü ifadesini kullandı.